Benim komşu, oturmaya geldim. Evde misin?
Evet.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyiz.
Ben size oturmaya geldim. Evde misiniz?
Evet.
Bebeğinizi görmeye geldim.
Evet.
Hiç hoş geldin demediniz bana.
Aa, unutmuşuz.
Hadi söyleyin bakalım.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Bugün Ceyda'nın evine geldik. Ceyda ile oturup sohbet edeceğiz ve Ceyda'nın bebeğini seveceğiz. Bebek ne yapıyor, iyi mi?
Evet, iyi.
Ben bebeği sevebilir miyim biraz?
Evet.
Bu koltuk çok güzelmiş, sandalye kimin bu?
Biziz.
Aa, çok güzelmiş. Ay bebek, sen ne kadar tatlısın. Ay senin ayakkabıların da çok güzel.
Bunu babaannem.
Kim aldı senin ayakkabılarını? Ha? Kim almış bebeğin ayakkabılarını?
Biz yazın babaanneye gitmiştik ya, ondan vardı.
Ha, babaannen mi aldı senin ayakkabılarını? Çok güzelmiş. Komşu, bana kahve yapar mısın?
Yapalım tabii ki.
Beraber kahve. Teşekkür ederim. Beraber kahve içelim. Ben de bu sırada bebekle oynayayım.
Aa, burada babaanne varmış.
Ne kadar tatlı bir bebeksin sen böyle. Ha? Güzel bebek. Oyuncakları nerede bebeğin?
Bu oyuncak bu.
Oyuncak mı? Ben de oyuncaklarıyla bebeği oynatayım.
Sonra burada pip var. Burada da popit var.
Aa, siz bana getirin onları. Ben oyuncaklarıyla bebeği oynatayım.
Ama
Ay bu fil ne kadar güzelmiş.
ister misin ama?
Armutu seviyor mu sizin bebeğiniz?
Evet. Al bakalım.
Hadi bakalım, armut yeme zamanı. Bebek bitirdi armutu.
Tamam, şimdi balık zamanı.
Çok beğendi. Hadi popit oynayalım beraber bebek. Aa, balığı da mı seviyor bebek? Hadi al bakalım.
Evet, biz de seviyoruz.
Siz de mi seviyorsunuz? Hadi al bakalım bebek, balığı da ye.
Aa, bir tane top da burada.
Aa, hadi biz top oynayalım o zaman bebekle. Al bakalım bebek.
Aa, burada çevirmiş işte.
Aa, ne kadar çok oyuncağı var bebeğinizin.
Evet.
Hadi top oynayalım.
Şimdi
Hadi vur bakalım bebek. Gol.
burada bizim çiçeğimizi dökmek için.
Al bakalım. Aa, çok güzelmiş. Yeni mi aldınız onu?
Onu bir babam aldı.
Aa, çok güzelmiş. Bakabilir miyim?
Evet.
Bununla çiçekleri mi suluyorsunuz?
Evet.
Çok güzelmiş. Kahveler oldu mu komşu?
Hayır, tabak bulamadım. Aa, buldum tanesi.
Bulamadın mı? Tamam, ben bebeği oynatıyorum o zaman.
Tamam.
Gol. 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 Vurdu bebek. Gol. Bir daha vurdu. Bu oyuncak da çok güzelmiş. Hop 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 hop.
Çivi böyle, onu çevirin.
Ha, çeviriyor muyuz bunu?
Evet. Bebek de sonra eğleniyor öyle.
Aa, çok güzelmiş. Ses çıkarıyor çevirince. Biraz da fille oynayalım.
Filmin nasıl anladın mı?
Oynamış mıydık fille?
Evet. Popit oynuyorum şimdi.
Tamam, şimdi popit oynayacakmışız bebek. Hadi gel bakalım buraya. Bakalım sen güzel popit oynayabiliyor musun? Hop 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 hop.
Bebek tabii ki oynayacak.
Ay.
Bak şimdi popit oynayacak.
Ay, çok güzel oynuyor. Hadi beraber oynayalım.
Bunu benim kim tuttu var baby.
Ay, ne kadar güzelmiş bu sandalye komşu. Çok beğendim ben.
Evet. Şimdi bunu ama ben otururken yapacağım. Siz de bebeğin sonra bak.
Tamam. Ben bebeğinizi uyutayım mı? Uykusu gelmiş.
Evet.
Ayaklarım.
Burada tutar.
Onu ayaklarımda sallayayım.
Bunu ötüyoruz.
Bebeğin yastığı da çok güzelmiş.
Evet.
Sizin bebeğinizin çok güzel eşyaları var.
Evet.
Kahveleri yaparken ben de bebeği uyutuyorum. Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Hu, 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 hu.
Nani, nani. Komşu bebek uyudu.
Bakayım.
Siz bunu yerine yatırın, biz de rahatça kahvelerimizi içelim.
Tamam.
Yastığını da vereyim şöyle. Yastığına yatırın. Tatlı rüyalar bebek.
Ay.
Yardım edeyim mi size kahve yapmak için?
Evet. Tatlım ta.
Neyli kahve yapıyorsunuz? Ben Türk kahvesi seviyorum.
Türk tane yapıyorum işte.
Türk kahvesi mi yapıyorsunuz?
Hı?
Tamam o zaman. Benim kahvem oldu mu?
Olmadı da.
Olmadı mı? Siz kendinize de yapın kahve.
Tabii. Bir şey içmeyeceğiz.
Hayır, beraber içelim ama.
Neden?
Ben beraber içmek için geldim size kahveye. Hadi kendinize de yapın, beraber sohbet edelim.
Alın.
Hazır mı?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Sası için bakalım susamış.
Nasıl olmuş? Şimdi tadına bakacağım. Kahvem hazır. Çok güzel görünüyor. Sizinki de hazır mı kahveniz? Sizin kahveniz de hazır mı? İçiyor musunuz?
Hı hı.
Tamam. Ellerine sağlık komşum, kahve çok güzel olmuş.
İna, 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 ina.
Eyvah, bebek uyandı.
Olamaz.
Hemen bebeğe bakmaya gidin.
Sanıyorum.
Ağlıyor mu bebek?
Sustu galiba.
Değil mi? Inga, ınga, ınga, ınga.
Değil mi yoksa? Üşümüş.
Altına mı yapmış?
Evet.
Hemen değiştirin altını o zaman.
O zaman ben gidiyorum. Buraya değiştirdim.
Burada mı değiştireceksiniz?
Hı?
Hadi değiştirin bakalım.
Abi, hapti mi?
Hadi temizleyin. Değiştirdiniz mi?
Evet.
Inga, ınga, ınga. Hala ağlıyor bebek.
Ne istiyor acaba ki?
Acaba karnı mı acıkmış? İsterseniz karnını doyurun, biraz yemek yedirin.
Evet. Burada otursun birazcık. Mama senden bu.
Çok güzelmiş bebeğin mama sandalyesi.
Şey mi?
Şimdi ne yedireceksiniz bebeğe?
Sizin bildiğiniz Nerede duruyor? Ben de dedim.
Benim bebeğim evde uyuyor. Bebeğimi yarın getiririm ben size, olur mu? Hadi bebeğin karnını doyurun, çabuk yemek getirin, çok acıkmış. Inga, ınga, ınga, hala ağlıyor.
Ya o.
Ne yiyecek bebek? Çok acıkmış.
Tamam. Ateşik.
Şimdi bebeğin yemek zamanı. Ne yemek yaptınız bebeğinize?
Buraya kedi.
Ne yaptınız?
Buraya
Brokoli.
Hı.
Brokoli çok sağlıklı bir sebzedir. Bebeğiniz de çok sevdi. Bakın çok güzel yiyor.
Bitti mi? Bitmiş.
Bitti mi?
Hı.
Komşu ben artık gidiyorum. Hoşça kalın.
Neden? Ya gitmeye.
Yarın da bebeğimi getirip de gelirim, tamam mı?
Hemen gidelim.
Tamam, hadi beni geçirin kapıdan, kapıyı kapatın. Hoşça kalın. Bay bay.